Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite Battle Royale'de Tinamit boss'unu keseceğiz arkadaşlar. Sondaj kulesine atlayacağız. Yani arkadaşlar son durakta ineceğiz. Evet arkadaşlar, sezonun bitmesine 10 gün kaldı bu arada. Ben sezonu özleyeceğim bu arada. Güzel bir sezondu ya. Gerçekten güzel bir sezondu. Evet arkadaşlar, işte buraya atlayacağız. Hızlı bir şekilde atlayalım. Ve arkadaşlar Chapter 1 modu kalıcı olarak geri dönüyor. Pardon, mod şeklinde geri dönecek arkadaşlar. Epic sonunda bunu onayladı ve arkadaşlar 6 Aralık'ta Chapter 1'e geri dönüyoruz demeyeyim. Mod olarak dönüyor ama map aynı olacak. Yani tamamen Chapter 1 ganimet havuzu olacak. Yani tam anlamıyla Chapter 1 oynayacaksınız arkadaşlar artık. Oynayabileceksiniz. Hem de kalıcı olarak kalacak yani. Gitmeyecek. Şimdi hızlı bir şekilde silah bulmamız lazım boss kesmek için. Arkadaşlar taarruz tüfeği bulabilirsek süper olur. Süper olur çünkü taarruz tüfeği bayağı iyi bir silah. Denize düştük ya. Neyse, daha zaten silah alacağız. Taarruz tüfeğini dediğim gibi bulsak çok iyi olacak arkadaşlar. Yine pompalı bulduk ya. Sesli versin. Dur ya. Bayağı. Mermi yok mu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi boss'u kestik. Ve tabii ki de yayını aldık. Ve arkadaşlar helikoptere binip gidelim şimdi. Helikopter nerede? Bakayım.
Böyle yayı var arkadaşlar. Patlıyor bu. Bayağı iyi bir yay. Şimdi helikopter nerede? Ha, şurada. Tamamdır. Helikopteri bulduk arkadaşlar. Şimdi helikoptere binip gidelim arkadaşlar. Rakipleri avlayalım hızlı şekilde. Şöyle bineyim arkadaşlar. Bu arada map'te 80 kişi kalmış. Burada bir fight var. Hızlı şekilde gidiyorum oraya. Şuraya ineyim arkadaşlar ben. Şöyle. Çatıya inelim hızlı şekilde. İndik arkadaşlar. Şunu da alayım bu arada. Güzel silah. Adamlar nerede? Şuradalar. Taksiye binelim gidelim arkadaşlar hızlı şekilde. Daha iyisini buldum, bot. Hem de arkadaşlar ateş ediyor bot. Geldik burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kolay bir şekilde rakibi avlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu arada bu dinamit mi yoksa eski Chapter 2'deki dinamit mi? Yorumlarda belirtin. Tabii ki de eski dinamit arkadaşlar. Ama bu da fena olmamış, öyle söyleyeyim. Adamlar şurada. Bu arada kalkanımızı 50 yapalım arkadaşlar.
Buradalar. Şimdi onlara sürpriz yapacağız arkadaşlar. Evet, burada. Yanlışlıkla attım arkadaşlar. Bayağı altı yemedi. Tamam, öldü. Ama elimde kaldı. Şimdi atayım arkadaşlar. Nişancılıkta çok da iyi değilim ne yazık ki. O AWP'yi alalım arkadaşlar. AWP ile aldım. Nerede adamlar ya? Burada adam mı var? Yokmuş. Arkadaşlar oku kullanması biraz zor bu arada. Çünkü adam mesela gidiyor. Siz bir yere nişan alıyorsunuz. Hani adam gidiyor. Üstüne atmanız lazım yani. Biraz zor. Ama güzel bir item yani. Kalkan iksirini içeyim ya. Adamlar şurada.
Ya bayağı iyi ok ama dediğim gibi arkadaşlar biraz nişan almakta sıkıntı çekebilirsiniz. Benim gibi. 25 kişi kalmış bu arada. Bakalım win alabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Adam orada. Bak şimdi ben bunu nasıl vurayım? Adam gidiyor yani. Ama bir deneyelim. Ya olmuyor ya. Ya çok harcadım ok. Öldü ama arkadaşlar yani biraz nişan almanız gerekiyor. O da biraz zor yani. Mesela yerdeki bir nesneye atsanız rakip oradaysa ona da geliyor ve o da hasar yiyor. Ama bazen de yemiyor yani. Onu ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Rakibin aşırı yakınına atmanız lazım öyle bir şey olduğunda. Ya rakibin üstüne atacaksınız. Öyle tek yiyor ama ona atamazsanız da mesela ağaca atabilirsiniz. İşte ev olur mesela, orada kapısına atabilirsiniz. Öyle. Şurada adam var. Gidelim hızlı bir şekilde. Ama benim bu iteme puanım 4 çünkü kullanması dediğim gibi birazcık zor. Biraz pro olmanız lazım bunu oynayabilmek için. Bak yemiyor, görüyor musun? Yemiyor. Şu silahı alayım arkadaşlar. Aa, buradan yer mi? Ya yemiyor ya. Çok zor. Adam gidiyor çünkü. Adamı takip edeyim diyeceğim de. Yemiyor.
Buraya bir yere gitti adam ama. Bir yere gitti o ama neyse, nereye gitti bilmiyorum arkadaşlar. Bulabilirsem avlarım ama gitti şu an. Aa, burada. Nasıl game yemedi o ya? O yiyorum. Arkadaşlar öldük. Ya ama çok zor ya. Yani bu oku kullanmak zor arkadaşlar. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.